Bugünün şartlarıyla eğer sorarsan bana nasıl ilerliyorum? Bugünün şartlarında evet, satan bir kategori var ve oturmuş bir ürün var. Ben artık o aldığım üründe şunu analiz ediyorum. İşte negatif feedbackleri kontrol ediyorum. Müşteriler bunun neyinden rahatsızlar? Bunu revize edip de bir ürün çıkartmaya çalışıyorum. Ya da o ürüne tamamlayıcı bir ürün çıkartarak onun da trafiğinden faydalanmaya çalışıyorum. Yani aslında yapılmışı yapmak değil. Çünkü yapılmışı yaparsan pazardaki markadan payı alabilmen için onun bastığı reklam bütçelerinin üstüne çıkabilmen lazım. Ondan influencer alabilmen lazım ki senin de ürününü paylaşsınlar. Ama ona nazaran onu tamamlayıcı bir ürün, yani nasıl örneklendireyim sana bunu? Dyson süpürgeleri çok fazla sattı. Dyson'ın yanında Dyson'a uyumlu askı aparatını satanlar da güzel para kazandılar. Yani şimdi Dyson'ın karşısına eğer bir süpürge çıkartsalardı oradan pay alabilmeleri çok mümkün olmayacaktı. Ama Dyson'ın başarısının üstüne o askı aparatını çıkartarak oradan da çok güzel para kazandılar. Yani aslında söylemek istediğim şey o. Yani örnek veriyorum. Selülit kremi değil de işte selülit masaj yağı değil de selülit fırçası diye örneklendireyim bunu yani. Krem yürüyorsa, yağ yürüyorsa yanına sen de fırçayla takviye yapıp da en azından oradaki müşterilerine tamamlayıcı ürün olarak bunu sat. Ki daha düşük reklam bütçeleriyle daha büyük cirolar ya da daha büyük karlılıklar yakalayabilir.